Hayırlı akşamlar değerli seyircilerimiz. Bir Kuran Ufku programında daha beraberiz. Bu akşamki programımızda tefsir usulü ve kaideleri üzerinde duracağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam tefsir deyince benim aklıma ilk gelen şey bu tefsirler arasındaki farklılıklar. Ya bir tefsirde okuduğumuz şey başka bir tefsirde belki başka türlü anlatılıyor.
Evet.
Ya bu farklılıklar normal mi?
Evet. Bu zaten e, farklılıklar bizzat Kur'an'ın kendisinden kaynaklanan farklılıklardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim, belki daha önce de arz etmiş olabiliriz, E, sadece bir zamana, bir şahsa, belli bir kavme, belli bir döneme, belli bir e, mekana ve belli şartlara hitap eden bir kitap değildir. O e, her döneme, her zamana, her şarta, her seviyeye, her mesleğe hitap eden ve her mizaca, her zevke hitap eden bir kitap olduğu için
Ya hepsine ayrı ayrı bir hitap mı kastediyorsunuz?
hepsi ondan nasibini alır.
Kendi kendi
Yani evet, herkes nasibini alır. Zaten bunun için hani Hazreti Üstad bir heyet diyor. Her ilimden bir heyet Kur'an tefsir etmeli. Hatta her meşrepten, her heyetten, her zevkten. Mesela bunun içinde bir edebiyatçı da olmalı, sosyolog da olmalı, psikolog da olmalı, bir tarihçi de olmalı ve diğer ilimlerden de olmalı. Çünkü ayetten herkes orada kendi zevkine göre, kendi meşrebine göre, kendi idrak ufkuna göre, kendi mesleğine göre çok farklı manalar çıkaracaktır. Bu çok tabidir. El verir ki burada Hazreti Üstad üç tane şart sayıyor. Yani önce şunu arz ediyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor her bir e, kelimesinde, her bir ayette, Kur'an'ın her bir parçasında üç hüküm vardır. Yani tefsir adına önemli bir kaide. Birincisi bu Allah kelamıdır. Yani Kur'an-ı Kerim başından sonuna el, elham, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Aleminden minel cinneti ve nas. Buraya kadar Kur'an, her Kur'an-ı Kerim bu kitap içinde bulunan, iki mushaf, mushaftaki iki kapak arasında bulunan her şey Kur'an'a dahildir. Tabii her şey derken şimdi Kur'anlarda mesela bu şeyler var, çerçevenin dışında kalan işte yirmi beşinci cüz filan, Suretül İsra, bunun gibi bunlar hariç tabii.
yorumlar var.
Yani bu çizgi içinde kalan bunların hepsi Kur'an'a dahildir. Allah kelamıdır. İkincisi bu sözden, bu ayetten, burada cümleden Cenab-ı Allah'ın murat ettiği mana haktır.
Yani bu hak bir mana. Bunlara inanmak farzdır. Yani Kur'an'a inanma bu iki hükme inanmayı gerektirir. Yani Kur'an'a dahil olan her harfin dahi Allah kelamı olduğunu ve Cenab-ı Allah'ın baştan sona yani Kur'an her ayetinde murat ettiği mananın hak ve doğru olduğuna inanmak farzdır.
Yani biz ondan doğruyu anlayamayabiliriz ama Cenab-ı Hakk'ın muradıdır hak olan.
Evet, evet çok güzel. Evet. Cenab-ı Allah muradı neyse oradaki yani hangi manayı murat ediyorsa o ayetten o haktır. Üçüncüsü esas işte burada sizin buyurduğunuz tefsirler arasında, müfessirler arasındaki ayrılıklar çıkar. Bu sözden Cenab-ı Allah'ın muradı şudur. Birisi der ki mesela bu ayetten Allah'ın muradı budur. Bir müfessir der ki Allah'ın muradı budur. Bir müfessir der ki Allah'ın buradaki muradı budur. Ha işte bu neye göre e, bu farklılıklar ortaya çıkıyor? Arz ettiğim gibi Kur'an her seviyeye, her mesleğe, her mezaka, her meşrebe, her şarta, her döneme, her zamana hitap ettiği için herkes kendi bulunduğu, kendi kapasitesinden, kendi idrak seviyesinden, ufkundan, kendi zevkinden, kendi mesleği çerçevesinde Kur'an'a baktığı için oradan başka kendine göre bir mana alır. Bu Kur'an'ın zaten mucizevi yanıdır. Fakat bu manaların hepsine doğru olarak bakabilir miyiz? Önemli olan burasıdır. Doğru olarak bakabilir miyiz? Burada yine Hazreti Üstad bize çok önemli üç şart söylüyor. Yani her müfessirin Kur'an'dan çıkardığı mana şu üç şart dahilinde doğrudur diyor. Bir, e, buradaki lafız, Kur'an'ın lafzı o manaya kaldırmalıdır. O manayı muhtemel bulmalıdır. Bu son derece önemli. Ben bunu çok önemli görüyorum bunu. Çünkü İslam tarihinde de Kur'an üzerinde iki birbirine zıt bazen grup ortaya çıkmıştır. Zahirciler, zahiriler ve batıniler. Böyle bir farklılığın ortaya çıkması iki ifrat ve tefritin Kur'an'ın anlaşılmadığını gösterir. Anlaşılmadığını gösterir. Kur'an'ın bütün manası lafzındadır bir defa. Lafız ana hakemdir. Yani Kur'an lafzı, Kur'an manasının kendisinde aktığı adeta bir e, vadidir.
Asıl önemli olan tarafı o lafız.
Yani o, o lafızdır, çok önemlidir. Şimdi Hazreti Üstad yine burada çok önemli bir sözü var. Kur'an'ın manası diyor onun sadefinde dürdür. Yani Kur'an'ın lafzını sedefe benzetiyor, manasını içindeki inciye benzetiyor. İnci sedefte bulunur. O diyor senin cebindeki meder değildir. Yani senin cebinden çıkarıp koyacağın bir taş değildir. Senin kendin kafandan çıkaracağın mana adına bir taş olabilir ama onu diyor o bakımdan kendi zihninde değil, Kur'an'ın lafzında arayacaksın manayı. Ve oradaki inciyi keşfedeceksin. Ha işte dolayısıyla eğer hakikaten yani lafız Bütün özellikleriyle çok iyi bilinirse bu defa bir zahir batın ayrımı ortaya çıkmaz.
Bir de hocam burada lafzı bilmekten kastınız Arapça olarak tabii bilmesi.
Onu da arz edeyim, sadece Arapça değil, işte lafzın üzerinde durduğumuz bütün mesela belagat, fesahat, ondan sonra selaset, çok fazla hususiyetleri vardır. Kim söylemiş, nerede söylemiş, niçin söylemiş, hangi maksatla söylemiş, kime söylemiş, bunların hepsinin lafızla alakası vardır. Yani bütün hususiyetleri, özellikleri tabii bu apayrı bir konu, dili ilgilendiren bir konu. Yani şey, lafız çok iyi bilinmelidir. Onun dışında eğer ortaya çıkan mana, ileri sürülen mana, lafız buna muhtemel değilse, yani lafız bu manayı kaldırmıyorsa o rey tefsirine girer ki bu hadiste yasaklanmıştır.
Yani burada önce manayı kafasında şekillendirip <clears throat> ayete o manayı vermeye çalışma mı?
Ha, bu ayrı çok güzel yani bu tatbik, yani kendi manamıza lafzı tatbik etmek, bu Kur'an'ı tahrif manası çıkar buradan.
Evet.
Yani kendimize göre bunu yorumlama çıkar ki bu rey tefsiri olarak ayet hadis-i şeriflerde şiddetle yasaklanmıştır. Biz Kur'an lafzı buna muhtemel mi değil mi? Önce buna bakılır. İkinci olarak belagat kaideleri. Kur'an'ın belagat kaideleri bu manayı kaldırıyor mu? Bu manayı veriyor mu bize? Bu da son derece önemli. Burada Hoca Efendi'nin ben çok güzel bir tespiti vardı. Hani Kur'an'ın diyor lafzını ve belagatını tes- tespit adına ilk İmam Halil gibi, yani belagat imamları bizzat Kur'an'a eğilmek yerine o dönemde Bedevilerin çadırlarını dolaştılar. Yani Arapçayı Bedevilerden alma yoluna gittiler. Oysa diyor hani doğrudan doğruya Kur'an'a eğilmeleri gerekirdi. İşte aslında Arapçayı ve belagatı bizzat tayin eden de Kur'an'ın lafzıdır. Dolayısıyla bugün de bazı aklı evveller var. İlahiyatçılar içinde çıkan, yani bunlardan birisi de son zamanlarda sırf gündeme giren Ahmet Keleş, ondan arkadaşlar nakletmişlerdi. Haşa Kur'an'da gramer kaideleri var diyorlar. Yanlışları var diyorlar. Yani haşa ve kella Cenab-ı Allah'ın gönderdiği Arapça dili daha iyi biliyorlar da onlar bu defa haşa Allah Kur'an'ı gönderirken gramerde kaide hata yapmış. Bu nereden kaynaklanıyor? Ona öğretilen Arapça kaideleri ve Kur'an'a tatbik ediyor ona. Oysa değil. O grameri, oradaki grameri Kur'an'a tatbik edeceksin. İşte bunu zannediyorum geçen hafta mı üzerinde durmuştuk? Hani bir gale galet. Mesela müennes yerinde Arapça kaideye göre müennes fiil kullanması gerekirken Kur'an-ı Kerim müzekker kullanıyor ama bizim önümüze muazzam bir ufuk açıyor.
Nikahlanma. Onun bir hikmeti var yani mana. Evet.
Muazzam bir ufuk, ufuk açıyor. Erkekler için bir yanda müennes kullanıyor fakat muazzam bir ufuk açıyor bizim için yani. Bunlar ha, anlamayınca burada kalkıyor diyor işte Kur'an'da haşa ve kella, yani kendisini Cenab-ı Allah'a hak, hakem kılıyor.
Anlamayan da hata olarak.
Peygamberimize hakem kılıyor. Kur'an-ı Kerim'i Allah muhafaza hakem kılıyor. Yani bunlar için tabii ben bir şeyde Tavsif edecek kelime de bulamıyorum. Onun için geçeyim bunu. Dolayısıyla ikinci olarak oradaki belagat kaidesine uygun olmalı. Üçüncü olarak son derece önemli, dinin muhkematına uygun olmalı. Yani bizim akaid ve kelam düsturlarımıza, fıkıh düsturlarımıza, sünnetin ortaya koyduğu düsturlara, yani dinin muhkematı dediğimiz, zarurat-ı diniye dediğimiz bütün dini gerçeklere uygun olmalı. Bu olduğu zaman, yani bunlar nereden çıkar? Yine Kur'an ve sünnetten çıkar. Ama Allah kendilerinden ebeden razı olsun. Ehl-i sünnet alimleri bugün baktığımız zaman bunların ne kadar doğru yani e, kaideleri tespit ettiklerini Kur'an ve sünnetten görüyoruz. Bunun e, en açık bir misali daha önce belki arz etmiştim. Mesela Kur'an-ı Kerim'de verkevu me'er-râkîn, rükû edenlerle beraber rükû edin. Yani burada e, namazın her rekatını sembol olarak Kur'an-ı Kerim rükûyu alıyor ve rükûya ulaşanın, yetişenin rekata yetiştiğini, yetişeceğini buradan çok rahat anlıyoruz. Ve bu da mezheplerde böyledir biliyorsunuz. Demek ki çok güzel çıkarmışlar. Belki bunu hadislerden almışlardır ama Kur'an da bunu rahatlıkla destekliyor. Yani desteklediğini görüyoruz. Dolayısıyla
O zaman bir müfessir bütün bu ilimleri de bilmesi lazım.
bilmesi lazım elbette yani. Bir defa Arapçanın dil kaidelerine çok iyi vakıf olacak ve Kur'an lafzını çok iyi anlayacak. Lafzını çok iyi anlayacak, belagatı çok iyi bilecek, son derece iyi bilecek. Bu defa dinin muhkematını, asli prensiplerini, düsturlarını çok iyi bilecek ki bu defa Kur'an'dan anladığı o zaman mana ona doğru, her müfessire doğru olarak bakılabilir. Burada Hazreti Üstad'ın verdiği çok misaller var. Ben sadece iki misal arz etmek istiyorum. Çünkü misallendirilmeyince teorik gerçekler çok anlaşılmıyor. Mesela Nebe suresinde Estağfirullah ve cealnel cibale evtade. Mesela biz dağları direkler kıldık diyor Kur'an-ı Kerim. Dağları direkler kıldık. Şimdi bunun Üstad çok manalarını anlatıyor. Mesela e, dağların direkler olması nedir? Biliyorsunuz arzımız e, bir yere oturmuyor. Biz öyle zannediyoruz. Yani şöyle bakıyoruz biz. Bizim arzımız bir zemin, sema onun üzerinde şey ayrı bir yani yüksel, yükseliyor kubbe. Yani öyle görünüyor ama öyle değil. Arzımız da bizim semada döne, dönüp duran diyelim bir tane e,
Üstad da onu seyahat eden bir vasıtaya benzetiyor.
gezegenlerden birisi. Gezegen, hatta şöyle burada mevzu mevzuyu açıyor maalesef Kur'an'la alakalı olduğu için ben arz etmeden geçemeyeceğim. Mesela o e, Cenab-ı Allah biz boşluk deriz ama bu feza dediğimiz sema boşluk değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim çok açık ve şemsu tecriri müstegarrin leha. Yani bugün dahi hala mesela bin dokuz yüz doksan beşe kadar astronominin kabul ettiği şuydu. Güneş sabittir. Güneş sabittir. Bütün diğer gezegenler etrafında döner. Halbuki Kur'an-ı Kerim ve şemsu tecri, güneş akar diyor. Nerede akılır?
Deniz, denizde, suyun içinde, evet.
Neyin içinde akılır? Suda, sıvı değil mi? Ha. Hazreti Üstad burada öyle mana çıkarıyor ki işte güneşin akması demek ki bu aktığı şu sema denilen şey bir boşluk değil, esir maddesiyle doludur diyor. Bu şeyden yani havadan daha da şeffaf.
Daha da şeffaf. Her şey bunun diyor içinde akar gider. Hareketlidir. Allah güneşi de hareketli kılmıştır diyor. Onun mecazi ve hakiki iki hareketi vardır. Hareketi olmasaydı hareketten çıkan diyor o cazibe kanunu, cazibeyle diyor. Çünkü her hareketli cisim bir çekim gücü oluşturur. Bununla diyor bütün gezegenleri etrafında döndürür. Ve bu doksan beş yılında fakir bunu zannediyorum American Scientist veya Discovery iki dergiden birinde okumuştum. M. Bartosiak isimli birisinin yazdığı doksan beşte yirminci, yirminci asır biyolojisinin, şey, astronomisinin en önemli keşfi diyor. Biz şu ana kadar güneşi sabit görüyorduk. Fakat güneşin diyor son derece hareketli olduğu, hareket ederken de merkezinden periferisine, çevresine kadar gong şeklinde diyor büyük bir ses çıkardığı ve adeta güneşin bir orkestra şefi gibi diyor. Orkestra şefi gibi ses çıkardığı ortaya çıktı. Bu son derece önemli çünkü bu seslere bakarak yaratılış kainatın bir yaşını buradan çıkarabiliriz. E bunu Kur'an-ı Kerim on dört asır önce söylemiş. Biz hala diyoruz işte Kur'an bunu söylemişti diyoruz. Üstad bunu bin dokuz yüz onda muhakematta yazmış. Niye Üstadın nur talebeleri, niye Müslümanlar Kur'an'a ve Üstadın yazdıklarına bakarak bunu diyelim doksan beşe kadar diğerleri keşfetmeden keşfetmiyor? Bu da Kur'an'a vefasızlığımızı gösteriyor.
Aslında Kur'an Kur'an-ı Kerim'deki bütün keşifler öyle değil mi?
Evet, maalesef, maalesef biz de diyoruz bence aşağılık yani şeyi bu.
Hep Batı bulduktan sonra biz Kur'an'da var diyor.
Bir manada hani Kur'an'ı anlama adına, onun mucizevi yanlarını keşfetme adına güzel ama madem Kur'an'da var bunlar, niye Kur'an'a eğilerek biz bunları yapmıyoruz? İslam'ın ilk beş asrında yapmışız. Hazreti Üstad hatta bir şey arz edeyim. Ben hiç mesela Hazreti Davud'un, Davud'la beraber dağların e, tesbih etmesini tefsirlerde tatmin olmuyordum. Yani çünkü e, bu her yansıma olarak bunu veriyorlar genellikle. E, ya bu yansımanın mucize olmasına, Kur'an'da zikredilmesinin bir manası yok ki. Herkes bunu dağa gideriz söylediğimiz zaman dağ sesimizi yansıma olarak geri verir duyarız biz yani.
Yankılan.
Duyarız değil mi yani? Evet. Burada diyor da muhakkak bir şey olmalı. Hazreti Üstad işte yirminci sözde çok enfes bir şekilde bunu izah ediyor. Yani dağlarda diyor gramofon şeyini kullanıyor orada. Yani dağlarda demek ki bizim sözlerimizi hatta bütün hareketlerimizi, hayatımızı kaydetmeye yarayacak maddeler var. Tabii.
Mahşerde onları mı seyredeceğiz yoksa?
Hayır, bugün de işte keşfedildi yani. Bugün teyipler nedir? Teyip dediğimiz şeritler o maddelerden elde edilerek işte bugün bugün kayıt aletleri e, o dağdan, dağlardan elde edilen o maddelerle yapıldı bunlar. Demek ki yani Hazreti Davud Aleyhisselam'la beraber dağlar onun sesini kaydedip, onun sesini yani kaydettikten sonra onu seslendiriyorlardı mucizesi olarak. O sesinin yani oradaki sesinin dağlar tarafından kaydedilip sonra yeniden adeta bizim bir konuşmamızı teybi kaydedip dinlediğimiz gibi o sesleri dağlardan alabiliyordu o.
Kayıt aynen alabiliyordu ve dağlar da o sesi ona geri veriyordu. Onunla beraber yani şey yapın, tesbih ediyorlardı. Üstad buna yirminci sözde te- işaret ediyor. Niye biz o teybi dağlardaki o maddeyi keşfedip de ilk fotoğraf makinesini, ilk kameraları, ilk teypleri Müslümanlar olarak yapmıyoruz? Bu tamamıyla Kur'an'ın vefasızlığımızı gösteriyor.
Bir de kainat kitabı da aslında Kur'an-ı Kerim'in bir tercümesi, biz onu ihmal ettiğimizden mi?
Başka bir şey değil. Aynısı Kur'an'ın fiziki varlığıdır. İnşallah ona ayrıca yani geliriz. Şimdi burada demek ki yani işte bu şartlar varsa Kur'an-ı Kerim'de o zaman ortaya bir şey çıkmaz, ihtilaflar çıkmaz. Kur'an-ı Kerim'den her müfessirin anladığı mana tabakaları çıkar. Mana tabakaları bir ihtilaf değildir.
Aslında onlar aslında onlar birbirini tamamlayan parçalar.
Tamamlayan Allah razı olsun, onlar birbirini tamamlayan manalardır. Her birine bu çerçevede doğru nazarıyla bakabilir. İşte burada ve cibale ve cealnel cibale evtade onu arz ediyordum.
Vel cibale evtade.
Mesela Hazreti Üstad burada diyor ki mesela bu diyor bir e, çöl, çölde oturan insana şu manayı verir. Yani çölde oturan insan şu manayı verir. İşte sanki böyle dağlar, e, çünkü çölde oturan insan neydi o yaşıyor?
Çadır içinde, evet.
Çadır. Çadırın direkleri, dünya bir çadır ve dağlar onun direkleri. E, bütün diğer şeyler de toprak tabakası da onun üzerine atılmış birer tabaka. Ve burada diyor Kur'an'ın diyor buradaki belagatına secde eder diyor. E burada e, bunun yanı sıra bir astronomi bunda, astronom bundan neyi görür? İşte demek ki yani dünyamız böyle bir esir içinde yüzü yüzen, hareket eden bir gezegen. E, bu Cenab-ı Allah öyle bir kudret sahibi ki trilyonlarca cisimleri, bunlar son derece büyük cisimler ve muazzam hızları var. Bu kadar hızlı hareket eden trilyonlarca cisimleri esir maddesi içinde öyle döndürüyor ki ve bunların dön kudretiyle bunları hareket ettiriyor ki bu muazzam hareketten tek bir kaza olmuyor. Trafik kazası olmuyor. Yani hiç muazzam trafik kazası olmuyor.
Yeryüzünde o kadar kaza. Halbuki gökyüzünde bile uçak kazaları çok yaşanıyor.
Ha, olabiliyor yani.
Evet.
Ha şimdi işte burada diyor insan bakar ki demek Cenab-ı Allah bu yerin dengesini e, korumada nasıl denizde yüzen gemiler bir manada dengesini direklerle bulursa işte yerin dağları da gemilerin direkleri gibi o yerin dengesini sağlayan diyor birer direklerdir. Bakar diyor buradaki Kur'an'ın diyor işte bu e, verdiği fevkalade manaya diyor bu defa secde eder yine Allah'a. Kur'an'a sen Allah kelamısın der. Sonra bundan diyor mesela bir şey sosyolog diyelim veya tarihçi diyelim veya ekonomist diyelim.
Coğrafyacı,
Bundan şunu anlar. Cenab-ı Allah'ın aslında direkt mesela diyelim ki bir hadis-i şerifte hani veya hadis-i şerif midir bilemiyorum tam. Bir devlet kalem ve kılıç üzerine oturur. Ha, yani devletin direği nedir? Kalem ve kılıçtır. Dinin direği nedir?
namaz.
Namazdır bunun gibi. Ha demek ki yeryüzünde hayatın, yeryüzünde hayatın direği dağlardır. Bunu da başka ayette Kur'an'ın birbirini tefsir etmesi manasında Tebareke yani Mülk suresinde şöyle bir ayette görüyoruz. Huvellezî ceale lekumul arza zelûlen Bu da fevkalade bir istiare vardır burada. Muazzam bir istiare vardır. Allah diyor yeryüzünü sizin için boyun eğdirdi size zelûlen. Yani sonra femşû fî menâkibiha. Onun omuzları arasında gezin. Neyin omuzları arasında dolaşılır? Neyin omuzlarında dolaşırız biz? Neyin omuzları bize böyle tesir edilmiş?
Hayvanlar
Hayvanların değil mi? Hayvanların. Ha demek ki Cenab-ı Allah burada yeryüzünü bir uysal bir hayvana benzetiyor. O hayvanın üzerinde diyor siz seyahat edin. Zaten seyahat ediyoruz değil mi?
size musahhar kılınmış.
Ha, musahhar kılınmış bir evcil hayvan gibi.
Evet.
Demek Hazreti Üstad burada çok zaten yani yeryüzü diyor küçültülse ortaya bir diyor şey çıkar. Canlı hayvan çıkar. Yani onun da bir hayatı var. Kendi umumi hayattan bir nasibi var yeryüzünün. Böyle bir adeta evcil hayvan gibi Allah onu bizi kullanımıza vermiş. Omuzları nedir onların? Dağlardır değil mi? Yeryüzünün omuzları nedir? Dağlardır. Hareket edin diyor. Vekülü min rizkı. Ve Allah'ın o dağlarda sizin için hazırladığı rızıklarından yiyin. Ha demek ki Cenab-ı Allah'ın rızıkları nerede toplanmış umumiyette? Dağlarda toplanmış.
Dağlarda.
Sular dağlardan kaynaklanıyor. Bütün madenler, ben şimdi bazen hani Türkiye'de dolaşırken bizim Eşme'de şimdi şu ana kadar bilinen iki tane bakıyorum dağları deliyorlar. Ne var burada gittiğimde? Mucur çıkıyor diyorlar buradan. Dağın tamamı mucur. Hemen yakınında orada bir kışla köyü var. E, bundan birkaç sene önce maalesef maalesef Almanlar işletiyor. Hemen yakınında orada Türkiye'nin en zengin altın rezervi çıktı. Ha, bütün Cenab-ı Allah öyle o dağları yapmış, yapmış ki oradaki o kimyevi ilişkilerle neticesinde işte bir yerde altın dağlardan çıkıyor, bakır dağlardan çıkıyor, demir dağlardan çıkıyor, elmas dağlardan çıkıyor. Ne kadar maden varsa dağlardan çıkıyor. E, yeryüzünün burada şu manada var aynı zamanda, yeryüzünde bütün ekinlerin ekildiği topraklar bunlar nasıl ortaya çıkıyor zaten? Dağlardaki kayaların rüzgarlarla ve yağmurlarla aşındırması neticesinde dağlardan çıkıyor. Yani yeryüzü hayatının direği ne oluyor? Dağlar oluyor. İşte burada diyor manaya bu defa işte bir sosyolog, bir coğrafyacı veya ne bileyim bakar, secde eder. E şimdi bunların her biri demek ki ayetin şeyi buna, ayetin müsait.
Müsait.
Bu manayı kullanılan buradaki evtat kelimesi buna müsait. Dolayısıyla bu manaların hepsi doğrudur.
Yani gerçekten dağlar olmasa dünya yaşanmaz bir yer olacak.
Hepsi doğrudur. Yaşanmaz tabii, yaşanmaz. Bir de şöyle dağların bir enfes güzelliği var. Cenab-ı Allah'ın celal tecellisi var dağlarda. Ben İngiltere'de böyle hani seyahat ettiğim zaman her, her taraf ada yeşilliği, hiç zevk almadım o yeşilden. Niye? İnsan dümdüz gidiyorsunuz, yeşil yeşil yeşil, bir dağ görmek istiyor insan. Bir dağ görmek istiyor, bir nehir görmek istiyor, bir toprak görmek istiyor. Bunların hepsi beraber. O bakımdan ülkemiz çok güzel bizim. Bu noktada çok güzel. Dağların bir de böyle insana verdiği fevkalade bir heybet, fevkalade bir celal şeyi var. Dikkat ederseniz ayrıca yani mesela dikkat ederseniz bütün Evliyaullah tekkelerini hep dağ başlarında kurmuştur.
Özellikle o kar yağdığı zaman celal tecellisi ayrı bir şey.
Genellikle mezarlar dağların başındadır. Yani ayrıca bir Üstad da Hazretleri de Çam Dağı'nda ne işi var?
Barla'da, Çam Dağı'nda.
Efendimizin Nur Dağı'nda diyorsunuz ki niye oraya gitti? Yani demek orada bilemediğimiz oralarda bizim vahyin geldiği yerlerde de daha ziyade buralar.
Musa Aleyhisselam da Tur Dağı'na çıkıyor.
Yine Tur Dağı mesela hep bakıyor bakıyorsunuz hep o şey e, vahiy de dağlara iniyor.
Efendimiz Hira'ya.
Ya dağlarda geliyor, denizlerde gelmiyor mesela. Şimdi bunun gibi hem ayetlerde böyle bunlar müfessirlerin bu üç şarta bağlı olduğu takdirde bir e, ihtilaf değil. Herkes işte kendi mesleğine, kendi meşrebine, kendi idrak seviyesine göre zamanın da ilerlemesine paralel, ilimlerin ilerlemesine paralel, Hazreti Adem'e öğretilen isimlerin diyelim tafsiline paralel, insanlar Kur'an'daki mana tabakalarını keşfediyor. Burada şeyin benim çok enfes bir benzetmesi vardı. Merhum e, Nurbaki. O çok güzel. Kur'an diyor, her zaman, her an yeni yeni yapraklar açan bir gül gibidir diyor. Daima bir tomurcuk. Hiç onun tazeliği gitmiyor yani. Her zaman daima her şeyi üzerinde, şebnemi üzerinde Kur'an-ı Kerim sürekli böyle her dönemde ayrı ayrı böyle devamlı bizim ondaki idrak seviyemize göre tabii yani ve bizim dünyamızda daima birer diyor şey sürekli e, yaprak açan diyor bir gül gibidir Kur'an diyor. Efendimizin de sembolü güldür ya, ne kadar yakışıyor değil mi birbirine yani. Çok hoşuma gitmişti evet.
Hocam burada şu aklıma geldi. Ee, o zaman eski dönemlerde yazılmış tefsirler çok enfes de olsalar onlarla iktifa edilmemeli mi anlıyoruz?
Evet, Allah razı olsun yani bu, bu iki tane şeyimiz var yani iki tane yaptığımız bu konuda hata var maalesef bugün.
Yani yeni
Birincisi o müfessirleri maalesef tenkit. Yani bazıları hani o müfessirlerin söylediğinden farklı mana çıkarınca Kur'an-ı Kerim'den müfessirler diyor bunu anlamamış diyor. Ya sen onların zamanında yaşasaydın bırakın yani onların anladığını yüzde birini anlamazdın. Yani ha, üzerine tabii onların telavük efkar diyor üstad yani.
biz onların anladığının üzerine aslında bir şeyler anlıyoruz.
Yani böyle zaman içinde fikirlerin birbirine destek vermesiyle, ilimlerin birbirine destek vermesiyle bugün sen ortaya bir şey çıkarıyorsun, kalkıyorsun o müfessirlere tenkit ediyorsun. Bu bir had bilmezlikten başka bir şey değildir. Biz onlara çok şey medyunuz ebeden. Ben okuduğum zaman mesela biraz da bazılarını okuduğum tefsirlerde insan hani e, bir de insanın insanın secdesi e, doğru değildir ama fakat meleklerin Hazreti Adem'e secdesi gibi hani öyle caiz bir şey olsa İslam diyor ki üstad diyor senin önünde ben secdeye kapanayım, ayağını öpeyim, ayağının tozu olayım diyor. Öyle büyüklükleri var. Bana çok ana o, o ulema her biri zirve geliyor onlar. Yani fakat bir de şunun bir tefriti var bunların yaptığının. E bunlar ne demişse yeter. E, arkadaş o zaman benim de bir hakkım var. Bu zamanın da bir hakkı var değil mi yani? Şimdi e, o zamanla bu zaman aynı değil. Hazreti Üstad diyor hani herkes bir manada zamanının çocuğudur. Bugün diyor bir ortaokul talebesine çok açık olan bir şey İbn Sina gibi bir dahiye kapalı olabilir.
Burada kabahat İbn Sina'da değil, zamandadır yani. Dolayısıyla insanların zamanca keşifleri var. Çok muazzam ilimdeki gelişmeler var. Dolayısıyla bugün de biz hani o Kur'an-ı Kerim'e bakarak e, yeni yeni şeyler keşfedildiğinde önceki tefsirciler bunu dememişti. Bunlar doğru olamaz dememek lazım. Arz ettiğim gibi burada işte eğer üç şarta uygunsa ortaya çıkan manalar bu doğrudur. Hatta bazen ben hani insanın bir çocuktan bile öğreneceği şeyler oluyor. Bir çocuktan bile öğreneceği şeyler oluyor. Ben burada bir şeyi hani e, biraz da gün öyle mi?
Vaktimiz çok az kaldı hocam. Bir aradan sonra toparız.
Evet, güncelliği var, onu arz arz vereyim. Son dönemde yaşadığımız hani bu e, Cumhurbaşkanı'nda falan bir takım değişiklikler, yani bunu üç sene önce, üç sene sonra niye farklı? Bunu bir köyümüzdeki bir halktan ama Salih Okurucu Efendi'yi dinler mübarek birisi dedi ki ben bunu dedi iblisin e, tutulduğu imtihana benzetiyorum. Çünkü hani rivayetlerde geçer iblis, yani şey iblis olmadan önce Azazil adıyla bilinen melekler arasında dolaşan, hatta onlara hocalık yapan biriydi diye bir şey de vardır menkıbelerde. Fakat imtihana tabi tutulunca gerçek e, kumaşı, madeni ortaya çıkıverdi. İnsanlar imtihana tabi tutulmadan ne oldukları anlaşılmaz. Bunu mesela ben kimseden duymadım ama o, o zat Cenab-ı Allah kime ne vereceğini, ne ilham edeceğini bilmiyor. İnsanın çocuktan dahi öğreneceği şeyler vardır. O bakımdan kimse benim bildiğim yeterli dememeli. Aslında ilim öğrendikçe, yani bir şeyi bildikçe, malum, bir meçhul malum hale geldikçe karşımıza on meçhul kapı çıkar. O bakımdan bir insan öğrenmenin şartı, o Sokrat'ın meşhur sözü vardır. Eski Yunan Atina'daki akademinin kapısında asılan, tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Her zaman bunu diyebilen insan yeni yeni şeyler öğrenmeye hazır insan demektir.
Bir kedi beni irşad etti diyor bir veli hocam. Demek ki hayvandan.
Evet, kedi de irşad eder, her şeyi bir karınca da irşad eder. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim Süleyman'a karşı o karıncaların, yani Hazreti İbrahim de diyor, Süleyman da onun karşısında tebessüm etti diyor. Evet.
Evet. Kıymetli seyircilerimiz, kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz.